Başkanım hoş geldiniz. Yüzler hep böyle gülsün inşallah ya. İnşallah. Nasılsınız? Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız? İyi hamdolsun. Hep telefoncular.
Elhamdülillah çok şükür.
Nasılsınız? Saçlar konuşuyor, kıyafet teşekkür ederim. İyisiniz inşallah.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. Tamir mi yapıyor?
Yedek parça tamir.
Allah razı olsun. Bura merkez gibi olmuş ya. Telefon işinden.
Yani burası Tahtakale gibi oldu.
Toptan ağırlıklı değil mi?
Burası zaten alıp satma değil mi? Üretim
Yok maalesef.
Yürügüz Camisi'nin yeri.
Şeyh Aslan fırını. Şeyh Aslan, Şeyh Aslan diyorlardı ya.
Evet.
Şeyh Aslan, Şeyh Aslanlar.
Somunumuz muazzam çıkardı başkanım.
Ta buradan beri yani. Var mı isteğiniz var mı?
Ziyaretine geliriz inşallah başkanım.
İnşallah beklerim.
Çok şükür elhamdülillah başkanım. Siz iyisiniz inşallah.
Sizin iyi olması lazım. Herkes evde artık yıkamıyor, ütülemiyor.
Çok şükür, çok şükür elhamdülillah. Sizin de sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah başkanım.
Önceden çok şükür hamdolsun ya. Uğraşıyoruz, iyiyiz. Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Allah razı olsun.
Dua.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Ya maşallah. Allah razı olsun.
Mücevheratçı gibi olmuş maşallah. İyisin. Siz nasılsınız? İyi hamdolsun. Var mı isteğin? Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Allah razı getir.
Sağ olun. Bu firuze taşı öyle mi? Nereden çıkıyor bu?
Bunu sentetik bir şey de var böyle.
Ne kadar güzelmiş ya. Bu sentetik mi bu?
Aha, %80'i taş, %20'si epoksi. Bu özel tesbih yapımı için yapılan bir malzeme başkanım.
He, araları dolduruyorlar. Hmm. Tamam.
Biz de böyle tane tane işliyoruz böyle tornada.
Hmm.
Kesim burada, işlemesi burada.
Senin gibi böyle yapan kaç kişi var?
5-6 usta var Kayseri'de.
İyi hamdolsun. Yaramaz. Dua bekleriz. Var mı yapacağım bir şey?
Canın sağ olsun.
Görüşürüz. Amcamla görüşüyor musunuz?
Görüşürüz her gün.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Amcam bizim 60 senelik arkadaşımız.
Evet, evet. Dün de onunla konuştuk.
Rahmetli babamla ya.
Kandil diye aradım, dua ediyor.
Allah razı olsun.
Evet, Allah razı olsun.
Şükür yaramaz. Sizden razı olsun.
İyi kolay gelsin. Kim yeniyor?
Şu anda berberdeyiz.
İyi, teşekkür ederim. Buyurun çay içelim.
Berbere.
Selamünaleyküm. Devam. Kaçta açıyorsunuz burayı?
Burayı 8'de açıyoruz.
İyi maşallah. Gene giden oluyor mu?
Çok şükür yaramazlık yok, iyi.
İyi. Nasılsınız? Mont mu yapıyorsun, tadilat mı yapıyorsun?
Tadilat genelde başkanım.
Tadilat genelde. İyi, Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Nasıl işler?
Elhamdülillah, hamdolsun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, hamdolsun.